Aynı insanlar devam ederse aynı şekilde muhtemelen yüzde doksan ihtimalle Recep Tayyip Erdoğan ikinci turda yüzde elli üç, yüzde elli iki gibi bir bantta bitirecektir diye düşünüyorum. Bizim iş yerimizde var. üç dört kişi Sinan Oğan oy verdi. Kessen C H P'ye oy vermezler. Sinan Oğan dese ki oraya oy vereceğiz, kessen C H P'ye oy vermezler. Sinan Oğan'ın etkili olacağı yüzde bir, yüzde iki oy arkasında belki anca sürükleyebilir. Ama geriye kalan ne olur bilemem.
O zaman ikinci turda kim galip gelir?
İkinci turda Recep Tayyip Erdoğan reis.
Vallahi abi bu memleket böyle gitmez. Yani savaş açılır abi ya.
Peki ikinci turda sen kimi destekliyorsun?
Vallahi abi ben genellikle Kılıçdaroğlu'nu desteklerim ya da ya da Recep Tayyip Erdoğan'ı desteklerim. Recep Tayyip Erdoğan'ı destekleyeceğim pek umurumda değil yani abi. Olmaz yani o adamdan.
Benim abi bir düşüncem yok. Her şeyin hayırlısı diyelim.
Aynen.
Aynen, bu memleket için hangisi hayırlıysa o olsun. Benim adım Şafak Aydoğan.
Arda Güvener abi.
Şimdi seçimi AK Parti kazanır. Çünkü şöyle bir durum var. Ee, Sinan Oğan milliyetçi ve e, Adalet ve Kalkınma Partisi de maalesef tek milliyetçi şeyi. Yani dini milliyetçi olduğu için de o muhtemelen kazanacak. Hani milliyetçiler oy verecek biri bulamadığı için ben Adalet ve Kalkınma Partisi'ni atacak. Yani Adalet ve Kalkınma Partisi ikinci turda saplar gibime geliyor. Tabii ama belli de olmaz. Türkiye buraya yani yüzde yirmi oy alan adam yüzde iki oy aldığı da oldu. Ee, onun dışında bir şey yok. Gördüğünüz gibi İç Anadolu'da böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Neyse bir dahakine hayırlısı olsun diyelim. Muhammed Ali Uzun.
Seçim hakkında çok kısa şunu söylemek istiyorum. Ben on yedi yaşında bir e, öğrenciyim şu an, lise öğrencisiyim. Açıkçası zaten bu seçim olaylarının, yani bu politik olayların toplumu oldukça kutuplaştırdığını ve hani insanları artık e, sinirlendirmeye başladığını, hani halkı kin ve nefrete bizzat politikanın kendisini e, kendisini sürüklediğini düşünüyorum. Yani bu sebeple hem askeriyeye hem okula kesinlikle siyaset karışmamalı diyorum. Hayırlısı olsun, bu kadar. Mehmet Yanık.
Ee, seçim ikinci tura kaldı. Düşüncelerimi size söyleyeyim. E, ikinci turda on dört gün sonra veya on beş gün sonra gene Recep Tayyip Erdoğan kazanacak. Büyük ihtimal. Belli. İlk turda iki bin iki yılından beri reisi destekliyorum. Ölümüne reis diyorum. Bundan başkası yalan, dolan, dümen. Reisten başkası yalan. Son söyleyeceğim söz bu. Reisten başkası yalan. Reis de ikinci turda yani büyük bir oy farkıyla yani kesinlikle yüzde yüz alacak Allah'ın izniyle. Kesinlikle. yüzde yüz garanti Allah'ın izniyle. Mustafa Ünü var.
İkinci turda reis götürecek Allah'ın izniyle.
Ki birinci turda kimi destekliyordun, ikinci turda da kimi destekleyeceksin?
Birinci turda da reisin yanındaydık. İkinci turda reisin yanında olacağız Allah'ın izniyle. Aslında bizi karıştıran Sinan Oğan oldu. Sinan Oğan piyasaya çıkmasaydı onun oyları biz alacaktık. Ama şimdi Sinan Oğan bizi şey aldı. Biz de o yüzden kaybettik. Sonuna kadar reisin arkasındayız. Mustafa Eren Oluksa.
Valla Sinan Başkanımız kime giderse biz oradayız. Kimle anlaşırsa biz o tarafa doğru gideceğiz inşallah.
Peki birinci turda kimi destekledin, ikinci turda kimi destekleyeceksin?
Sinan Oğan'ı destekledim her zamanki gibi. Bir ülkücü genç olarak. Yine o ülkücünün vereceği yola doğru ilerleyeceğiz bakalım. Başını hiçbir ülkücünün çekmediği oluşumda bulunmayın diyor başbuğ. Aynısını yapacağız inşallah. Furkan Yandı.
Sonuna kadar Recep Tayyip Erdoğan abi.
Peki Recep Tayyip Erdoğan'ın oy oranı tahmini sence?
yüzde elliyi geçer herhalde. yüzde elli iki bulur yani aynen. Ama adam Selahattin Demirtaş'ı çıkartacağım diyor ya. Apo'nun heykeline dikeceğim diye Selahattin Demirtaş'ı çıkartacağım diyor abi adam ya. Ya böyle bir şey olmaz milletimizin beynini yani. Ne diyeyim yani.
Vallahi abi kim olursa bilmiyorum artık ya. Ekonomi çok kötü. Ama reis diyeceğiz, başka bir şey demeyiz ha. Tahminimde bir kırk dokuz gelir ya.
Şu an kırk dokuz buçuk zaten. O zaman daha yukarısı gelecek.
Zorlarsa elli iki. Fazlasını düşünmüyorum abi.
İlk turda Kemal Kılıçdaroğlu'nu destekledim. İkinci turda gene Kemal Kılıçdaroğlu diyorum. Ee, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ilk seçimde yüzde kırk yedi yüzde kırk sekiz arası olacağını söyledi C H P anketleri ama daha çok yüzde kırk dörtte kaldı. Ee, C H P'nin kale olarak gördüğü ilçelerde e, gene de oylar sayılmadı diye biliyorum ben. Sayılsa C H P'nin daha yüksek bir oy oranı, oy oranı alacağını da düşünüyorum. İkinci turda da kaz- seçim kazanacağını düşünüyorum. Mete Küçüktopçu.
Kemal Kılıçdaroğlu diyor. Birinci turda. İkinci turda ise gene Kemal Kılıçdaroğlu'nu desteklerdim.
Ki oy oranı tahmini?
Ee, bence gene yüzde elli bir elli iki oranında Tayyip kazanacak gibi duruyor ama bilmiyorum.
Ki neden Kılıçdaroğlu?
Neden Kılıçdaroğlu? yirmi senedir yetti <laughs> artık abi vallahi. Bıktık artık yani. Hani ben üç dört yani dört beş senedir tanıyorum bu adamı. Adamlar yirmi senedir tanıyor, hala bıkmıyorlar. Ben de bu adamları anlamıyorum yani. Çok değişik bir algoritma <laughs> kafa yapısı diyeyim artık. Emircan Çikoğlu abi. Sinan Oğan abi gerçek ülkücüdür. Kalan son tek kaledir benim gözümde. Ee,
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, Türkiye çapında vatandaşlarımız hür demokrasi olarak kendi kararlarını millet verir. Ancak e, turu bilmiyorum. Ancak kim seçilirse Türkiye'miz açısından, milletimiz açısından hayırlı olmasını diliyorum. Ancak Türkiye hepimizin, vatandaşlık ayrımı yapılmayacak. Kürt'ü, Laz'ı, Çerkesi, Alevisi, e, Alevisi bir de neyse e, onlar hepimiz insanız. Allah hepimizi insan olarak yarattı. Bu dünyada herkesin yaşama hür akışına devam etmelerini ve vatanımıza, milletimizin geleceği için, gençlerimizin için, gelecek nesiller için bir politika olarak ya da bir insan olarak diyorum ki hangi siyasi parti olursa olsun bu millet, bu Türkiye hepimizin. Bu vatanda yaşamaya hakkımız vardır. Teşekkür ederim.
Biliyorsun ki seçim ikinci tura kaldı.
Aynen abi.
Birinci turda kimi destekliyordun? İkinci turda kimi destekliyorsun?
Erdoğan abi. Sonsuza kadar Erdoğan. Tabi abi.
Peki neden?
Vatansızların eline kalmak istemiyoruz abi. Herkes öyle düşünüyor. Hepsini şerefsin tek abi. Sevmiyorum abi ben onları. İkinci turda da kazanacak, sen kafan yorma abi.
Abi birinci turda kimi desteklediniz? İkinci turda kimi destekliyorsun?
Ana o olmadı işte.
O olmadı işte.
<laughs>
O olmadı.
Senin verdiğin yere verdik biz de oyu.
He.
<laughs> Sizin verdiğiniz yere verdim.
Bir sefer, bir sefer topu yine salacağız. Birisine batıracağız. <laughs> Gide gidecek.
Yokla çok gitmesen.
<laughs> Ne uğrayayım ya?
<laughs>
Yapacak bir şey yok. Şimdi verdiğiniz, vereceğiniz o olmaz da.
Hayırlısı kimse o olsun yine de yani.
Hayırlısı kimse.
Yapacak.
Peki Sinan Oğan hakkındaki fikirleriniz ne?
Sinan Oğan iyi bir şey oldu işte. Kendisi iyi bir oy potansiyel aldı işte. Kendi.
Peki kim kazanır?
Cumhurbaşkanı kazanır şu anda görünen. Cumhurbaşkanı kazanır.
Şu anda potansiyel ona benziyor ama bilmiyorum.
Görünen şey o yani. Şu anda başka bir şey yok. İsmet Öztoprak.
Şevki Kocadaş.
Abi AK Parti alır oyu. AK Parti garanti. Gene zangur zungur. Ulan az bir farkla gitti oy. Ala kazanırsa iyi olur. Adam her şeyi biliyor. Adam yirmi senedir, yirmi bir senedir aynı işe devam. Yani ustası oldu yani. Acemi değil yani. Doğru mu? Muammer.
Kime vereceksin?
Erdoğan'a.
Erdoğan'a gel, onu bir de kameraya söyle.
Ya konuş Erdoğan.
Güler, gülerler bana ya.
Ya konuş Erdoğan'ı bir konuş dayı gözünü seveyim.
Adamın yaşına bak, işte bak konuşulur. Sağ ol. Ona veririm, ben aynı devam ederim. Yola devam da. Aynı yola devam eder. Buradan iyisi olmaz yarı. Sevsin seni Yusuf Ağa, sevsin. Başımıza iyisi gitmesin Allah'ım seni. Boş ver sen ötekileri attığına bakma sen. Ah. Başımız, başın sağ olsun senin. Sen sağ ol başımızda. Yalnız sensin. Yok başka güvenecek kimse yok. Ah. Yine fakiri yoksul sen biliyorsun. Sen biliyorsun yine hadi. Allah'a emanet ol.
Vallahi biz reise oy, oy, oyumuzu veriyoruz. Erdoğan'a veriyoruz. Yine gerekirse yine ona vereceğiz. Kazanması için. Biz sahipçiyiz baba. Alır vallahi. Alır.
Tahmin.
Tahmin yüzde elli alır yani. İnşallah da öyle olur.
Peki Sinan Oğan hakkında ne düşünüyorsun?
Sinan Oğan mı? Almaz ya o. Yüzde beş. Aynen öyle. İnşallah da almaz. Vatan hainleri de almasın abi. Şehitlerimizin kanı yerde kalmasın diye oyumuzu Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiz. Vallahi. Orhan Karakuş ben.